Peki biraz daha özele inersek şu an İTÜ Espor Kulübü altında kaç tane takım var? Ee, kaç oyuncu var? Ünlü isimler var mı? Son mücadelelerde durumlar nasıl?
Aslında Kaan da bahsetti. Dark Passage bir oyuncumuz var. Ee, ben kulübe yeni geldiğim için ufak tefek yeni yeni tanışıyorum. Üniversitede yeni geldim. E, ama baktığımız zaman kulübün e, geçmişte çok büyük başarıları var. E, aslında bunlara baktığımız zaman da çok daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Aslında ben de bunun için çabalıyorum zaten. E, baktığımız zaman şu an aktif olarak bir LoL, bir, bir de C S G O takımımız var. Diğer oyunlardaki takımlar birazcık daha e, aslında talebe göre değişiyor. Çünkü o oyunlarda zaten turnuvalar çok fazla Türkiye içerisinde dönmediği için ve özellikle oyuncular hani takım oyuncusu olarak bir lig istiyorlar aslında daha çok. Bunların da pek karşılanmadığı için aslında takımlar şu anda biraz daha inaktif durumda. E, ama LoL takımımız özellikle iki bin yirmi yılı içerisinde e, Avrupa e, arenasında bizi ikincilikle gururlandırdılar. E, bu bizim için çok büyük bir önemdi. Yani Türkiye içerisindeki birçok üniversiteyle kapışıp e, galip gelip birinci olarak buradan çıktılar ve orada da e, yanlış hatırlamıyorsam galiba on altı takımla karşılaştık ve e, finale çıkmayı başardılar. E, baktığımız zaman bu çok büyük bir başarıydı ama bu başarının karşılığını ben alabildiklerini düşünmüyorum. Bu da çok üzücü bir şeydi gerçekten. E, keşke hani çok daha ön planda olsaydı. Sonuçta bizi temsil ediyorlar yurt dışında. Aynı zamanda üniversitede temsil ediyorlar. Bence çok daha e, önemli bir şeydi ama bunun karşılığını alamadılar. Bizim de aslında birazcık amacımız bu. Yani bu başarıların e, bir e, karşılığı olması gerekiyor. Biz de bunun için çabalıyoruz zaten.